Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ha?
Bugün sizlerle Poyraz'la gel bir sarılalım bizim kuzen olduğumuza sonra. Bak bu boş kaleye gol atan kazanır. İstediğin kadar deneyebilirsin. Şimdi sen kenara geç, buraya otur. Sonra top geri gelir. İlk önce ben yapıyorum. Ya, 2 saniyede atarım ben bunu.
Ay.
Boş kaleye gol atan kazanır arkadaşlar. Bu kadar basit yani Poyraz.
Gol.
Şu tepeye koysan 2 saat uğraşırsın. Değil mi Poyraz? Al sıra sende. İstediğin kadar deneyebiliyorsun. Böyle hızlı vursan, bak hızlı vursan tepeye giderse bile deneyebiliyorsun.
Ay.
Tamam mı? Al bakayım. Ay eli yok, eli yok. El atmak yok. Gol! Çek. Şimdi ben de çek, çek kenara. Ben niye ortada dolan?
Dedim nerede?
Şimdi.
Dedim nerede?
Onu dur oraya, hayır geç oraya.
Dedim nerede?
Tamam hadi git. Kapa kapıyı da öyle git. Tamam gerçek kapama gel, gerçek kapama. Açık kalsın biraz. Şöyle şöyle tamam. Tamam Poyraz. Hadi git git şişe. Arkadaşlar bir de bir yaptım. Uy, nasıl oldu ama? Nasıl oldu da ama anlayamadım ama seni seviyorum küçük. Gol! Kara sevda. Boş kaleye gol atan böyle kazanır derken tabletim düştü. İyi mi böyle? Böyle daha iyi. Nasıl oldu da anlayamadım. Ben birkaç tane gol attım. Sıra sende. Ben birkaç tane gol attım. Seni bekleyene kadar akşam mı olur ne olur? Al sen de. Ben birkaç kere yaptım.
Onu orada, onu.
Onu şimdi oynamayacağız. Bunu oynayacağız.
Ona, maç.
Hadi. Maç oynamayacağız.
Uda.
Orada oynamayacağız. Orada maç mı var sanki?
Ha?
Ay, gol at, gol at. Boş kaleye gol atan kazanır. Öyle değil. Boş kaleye gol atan kazanır. Boş kaleye git gol at.
Dede.
Kaçırdın. Al, ama yine deneyebiliyorsun Poyraz.
Ha.
Yine deneyebiliyorsun al. Al bakın beni sen de. Yani yapamazsan da dur şu kaleyi yapayım da sen biraz çok uğraşma. Hadi bakalım. Dur ya. Dur atma. Kale şey dur. Yamuk.
Bunu.
Yamuk. Yamuk kale. Yamuk kale vermişler değil mi? Bir de Poyraz. La olmuyor ama.
Ne?
Hah bu mu oldu? Yap böyle kalsın hadi.
Hayır, si po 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 lilla.
Allah.
Si po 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 lilla. Mami. Ben de sıra gel.
Bir.
Ben de.
Ben.
Ben de sen attın. Gol attın artık. Aa, kapama. Çık kenara.
Hadi.
Kenara çık, gol atamam. Nasıl oldu lan? Sen de gol attın ben. Al sen de. Şi pa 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 lila.
Allah.
Hayır. Sen daha söyleyebiliyorsun. Niye sinirleniyorsun ki? Hayır.
Allah.
Pa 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 lila. Ben de uzaktan atayım mı?
At.
Çık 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 kenara. Çık. Pa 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 lila. Icardi hareket arkadaşlar. Ya sen de. Sen uzaktan atabiliyor musun Poyraz? Kaç oraya? Hayır. Hadi bakalım sippa. Ama ben hayır sen Kerem Aktürkoğlu sen böyle yapacaksın. Nasıl? Biliyor musun? Ben böyle. Ben de tamam. Sakin ol sakin ben de.
Hadi.
Neyse o da gol sayılır. Sayılır. Çıkarsa da gol sayılır. Sen de. Güzel oldu. Yani gol oldu. Gol sayılır o. Çık kenara. Gol atıyorum arkadaşlar.
Sekiz.
Hayır. Hayır.
Hayır.
Hayır.
Hadi.
Şimdi
Hayır.
Icardi herkese bağıracak.
Hadi. Hadi.
Sen de. Hadi Kerem Aktürkoğlu ben Icardi. Hadi Kerem Aktürkoğlu.
Kerem! Kerem!
Ya büyüklerine karşı saygılı ol. Duydun mu? Saygılı ol büyüklerine karşı. Duydun mu? Çok terbiyesizsin sen.
Git git git. Ben de değil mi? Ben de. Öyle koyma. Tam gidin. Kafana koydu.
Ay
Tamam ver. Koy. Git git kenara. Ben de.
Hadi. Hadi.
Gol Icardi! Şimdi sıra sende. Kerem. Hayır gitme gitme içeri. Burada burada burada. Gel. Şimdi ben de. Çok hızlı vuracağım. Çekil. Çok hızlı vuracağım.
Allah. Hadi.
Gol! Gol! Hadi gel. Hadi gel. Hadi git çık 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 kenara çık. Çık kenara çık. Uzaktan atacağım. Çık kenara çık. Bak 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 bak. Dur ben çekeceğim ben. Gol. Gol. Gol.
Beni kaldırma.
Var mı?
Kafes ama dinlemiyoruz. Dinlemiyor. Tamam peki dayı yapma.
Tamam ben yapmayacağım.
Ama biraz daha
Özür dilerim.
Tamam.
Ama içeri girip böyle yapmak var mı? Böyle şöyle yapmak var mı?
Tamam öyle yapma da bağırma.
Ama bir de böyle yap.
Tamam yap.
Baba. Gaga var mı? Mama.
Tamam mama
Gaga mı? Havucu mu? Sonra sonra gel. Kim? Kim? Sen attın değil mi? Ay ben attım. Sen atacaksın.
Oh.
Hadi si pa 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 lila yap. Hadi bak Icardi sana güveniyor. Hadi aslanım Kerem Aktürkoğlu yap. Yap. Bir de suyu çek onun üstüne. Neden? Hayır Kerem. Kerem bak defans. Defans. Defansa böyle girdi. Ve böyle yaparsan böyle girecek. Sen atamıyorsun. Gol! Ben de. Bağırma.
Ha. Ablam ev alırsa kendine bu çorba o da benim sayemde alırsa.
Sıra bende. Gel bir sıra bende. Sen bendeki Icardi, ben sana güveniyorum de.
Hadi. Hadi.
Icardi ilk önce hareketini çeksin. Ve ardından gol! Bak ya onlar Kerem'le arkadaş.
Allah.
Hayır. Kerem'le arkadaş onlar aynı takımdalar. Al bir daha dene. Hadi hadi. Hayır. Bak. Bak Kerem Aktürkoğlu defansa geliyor, defans. Defansa gelmiş gol olacak işte. Gel. Ben böyle. Bir de öne alalım. Böyle. Familia içeri varayım.
Orada da hakkım var.
Ben de. Poyraz. Gel ben de. Poyraz. Hadi ben de. Çık çık çık.
Hadi. Hadi.
Allah. Icardi bir tane daha deneyecek. İstediği kadar deneyebiliyor.
Hadi.
Gol! Bak. Sonra Beşiktaş seni ezecek. Bak gol attın diye. Ben istediğin kadar diyebiliyorsun.
Tut.
Dur ben senin için vurayım mı? Vur vur vur. Neyse gol sayılı saysın o golü. Gol sayılı. Tamam gol sayılı, tamam gol. Ya da gol sayılmaz. Geçersiz offside. Ve boş kalede offside arkadaşlar ya. Nasıl offside yapmayı becerdi?
Allah.
Ay nereye atıyorsun Allah aşkına? Ben senin için atacağım.
Ay abi.
Şimdi bak. Bak. Heh. Hayır sen gol attın diye seni ayağını sakatladım.
O zaman kadından mı?
Şimdi bak senin ayağını sakatlamışlar gol attın diye. Gel.
Soru kadından mı?
Gel.
Ayağını sakatlamışlar sen. Yani sen niye gol atıyorsun birader? Boş kaleye gol atmak yasak. Oo! Ki Abubakar kaçıyor, Icardi geliyor. Ne oldu, ne oldu? Ben ona anasını beni Uy! Uy arkadaşlar, uy. Bir sonraki videoda da kalecilik oynayacağız. İlk önce ben kaleye gittim, sonra sen ikinci turda. Aa dur, düştüm zaten ben. Şimdi arkadaşlar gaga yerim öyle. Görüşürüz. What?